Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Eylül ayı itibarıyla AK Parti Genel Merkezimizin Teşkilat Başkanlığımızın düzenlediği seksen bir ilde devam eden Türkiye Buluşmaları Programı'nın Kütahya ayağını yapmak üzere bugün bir aradayız. Önümüzdeki Ekim-Kasım aylarında yapacağımız kongreler öncesi Türkiye'de Eylül ayında Türkiye Buluşmalarıyla oluşturmaya çalıştığımız hava aynı zamanda kongrelerimizi etkileyecek bir havadır. Bütün bunlar bizim AK Parti olarak millete hizmet yolunda ortaya koyduğumuz gayretin teşkilatlar bağlamında nasıl hükümetimiz, milletvekillerimiz, Cumhurbaşkanımız, bütün herkes nasıl Türkiye'nin kalkınması için gayret ediyorsa teşkilatlarımız da kendi illerinde sorumluluk oldukları alanlarda şehirlerine, ilçelerine ve beldelerine hizmet getirmenin gayesi içerisinde. Bizim için bunlar, bütün bu programlarda aynı zamanda bizim şehrimiz adına da büyük bir avantaj sağlıyor.
Biz her zaman altını çiziyoruz. AK Parti sadece seçim zamanı sahada olan bir parti değildir. Her zaman milletin yanında olan, millete kulak veren, milletin taleplerini, beklentilerini tespit eden, politikalarını da buna göre şekillendiren bir siyasi partidir, bir harekettir. Dolayısıyla bugün de inşallah Kütahya'nın dört bir yanında Kütahyalılara kulak vereceğiz. Onların taleplerini, beklentilerini, bizlere e, önerilerini alma imkanımız olacak. Bunu da genel merkezimize ve hükümetimize aktaracağız ve böylece milletimiz bizim rotamızı çizmeye devam edecek.
Sivil toplum kuruluşlarımızla, AK Parti teşkilatlarımızla hepimizin yapması gereken şey Türkiye'nin yürüyüşüne devam etmesini sağlamak üzere üzerimize düşeni farkında olmak ve yapmaktır. Bu noktada ben bütün teşkilat mensuplarımıza ve sivil toplum kuruluşlarımıza bu vesileyle şu çağrıda bulunmak istiyorum. Bu ülke bizim. Ve bu ülke bizim davamıza sahip çıktığımız kadar bizim kalacak. O yüzden hepimiz sorumluluğumuzun farkında olmalı, gecemizi gündüzümüze katmalı ve Türkiye'yi çok daha yeni ufuklara taşımak üzere hep beraber çalışmalı ve gayret etmeliyiz.
Şehrimizdeki yüksek öğrenim yurt yatak kapasitesini on iki bine çıkardık. altmış bir adet spor tesisi inşa ettik. Kütahya'ya yeni bir stadyum kazandırma için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sosyal yardımlarda Kütahyalı ihtiyaç sahiplerine yine ciddi anlamda kaynak sağladık. Sağlıkta altı yüz on yataklı Kütahya Şehir Hastanesi başta olmak üzere on bir hastane ile birlikte kırk üç sağlık tesisi inşa ettik.
Yapımı halen devam eden beş tane sağlık tesisimiz var. Burada il teşkilatından arkadaşlarımız, vekillerimiz birlikte takip ettikleri bir konu var. O da ilave bir yatak kapasitesi oluşturma Kütahya ilinde. Bu konuyu da birlikte çalışıyoruz. Sağlık Bakanlığımızla birlikte İnşallah o konuda da hazırlıklarımız bittiğinde gerekli adımları yine atacağız. Bugüne kadar yaptığımız yatırımları yeni yatırımlarla taçlandıracağız. Eksiklerimizi de böylece gidermiş olacağız. Her alanda daha da gelişen bir Kütahya için çalışacağız. Türkiye yüzyılı Kütahya'nın da yüzyılı olacak inşallah.
Bu yıl planlanan yatırımların icrası hızla devam etmektedir. Hiçbir aksama söz konusu değildir. İlimiz emniyet ve asayiş yönünden herhangi bir problemi olmayan bir şehirdir. Huzurlu bir kenttir. Halkımız devletine sadık, tarihi kökenine bağlı aziz bir halktır.
Hem hizmet sektörlerinde, hem tarımda, hem sanayide büyük potansiyeli olan, çeşitlilik arz eden bir ilimiz. İnşallah buradan çıkacak fikirlerle de kamu ve özel sektör olarak Kütahya'nın gelişimine katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Özellikle turizm, hizmet sektörleri önemli. Ee, burada çok değerli iş adamlarımız var. Toplantı e, sürecinde de ifade edeceğim. Onlardan da bu konaklama altyapılarına daha fazla yatırım yapmalarını talep edeceğiz. Onu ifade edeceğiz. Bunu şimdiden söylemiş olayım.
Evet, e, Adnan Menderes hem İstanbul hem Kütahya hem de Aydın milletvekili yapıyor. Biz de bugün anısını canlandırıyoruz.
Camiyi dolaştık biraz. İlin müzesini dolaştık. Sağ olun. Selamünaleyküm. Bereketli olsun. Sağ olun, böyle bir çok memnun oldum Ali abi. Halen ilgileniyorsun.
Dede dostumuz.
Ne güzel. Yaş kaç şimdi? <laughs> Eyvallah. Maşallah. Görüşürüz. Allah razı olsun.